Tamam aldım.
Oğlum ya demir golemi bağlayacak. Ne yaptınız siz?
Ne oluyor lan?
Öf, düşeceğiz ben. Eyvah, bir sürü zombi var arka tarafta.
Oha. Köylü lan bunlar. Bir de o kadar fazla değiller. Evin üstüne çıkabiliyorlar farkındaysanız. Beyler dikkat edin. Ver lan bal kabağımı.
Oo.
Ver lan bal kabağımı.
Arkadan da yiyorum gitme. Oh oh.
Şu an lagdasın farkındaysan. Ay affedersin.
Vallahi aslında bu kılıçla hepinizi keserim biliyorsunuz değil mi?
Affedersin.
Bu kılıçla hepinizi keserim.
Ben Tarzan.
Oh oh oh.
Beyler dışarı çıkın bakın. Oo.
Mustafa Kaan arkandan hareket yapıyor.
Kim?
Kaan, Kaan arkandan hareket yapıyor. Ben de ona yapıyorum.
Dı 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 dı.
Tamam tamam.
Ne diyor?
Bal kabağım.
Hey, tabii en iyi itemları. Ver.
Allah'ın torçunu.
Evet.
on dört tane torçun vardı.
Evet. Bende de bir tane kumum vardı. Bu kadar vardı.
Kimde bal kabağı varsa bana versin lütfen.
Hayır. Iron Golem yapacağız. Iron Golem yapacağız evin dışına.
Evet.
Oğlum bak bana vurma.
La gelsenize.
Bir dakika.
Bunu görüyor musun bunu? Bunu görüyor musun?
Allah belanızı versin.
Alo. Item'ım var lan.
Ananı!
Senin ben var ya.
Lan kim vuruyor?
Anladın sen.
Savaş mı istiyorsun Victor?
Come on.
İtemlarımı ver lan.
Lan ne yapıyorsunuz siz lan?
Abi.
Ya dur işte.
Heh. İtemlarım. Ne, ne tortu?
Abi bana da tutmasaydın arkadaşına.
Heh.
Yanlışlıkla o.
<laughs> Bana dalacağın ona daldı.
Tahta kılıç şeklinde. Tahta, tahta kılıç gücünde.